Merhaba herkese. Bu videoda şöyle şeyler yapıyoruz. Yani menümüzü aslında birazcık hazırlıyoruz. Bunun dışında önemli bir şey yapmıyoruz. Bunu şimdiden hani göstermiş olayım. Yani şu şekilde ufak bir menü hazırladık. Hiç kodlamaya dair hiçbir şey yapmadık. Kodlamaya dair olan şeyleri bir sonraki videoda yapacağız. Buraları izlemek istemezseniz o yüzden bir sonraki videoya geçmenizi tavsiye ederim. Bu videoda kameramı da açayım dedim. Şimdi başlayalım. Öncelikle ben bir tane UI ya da GUI buradaki yazdığı gibi bir paket buldum. Menü yapmamıza çok yardımcı olacak bir şey bu. Bunu hemen şu şekilde add to my asset diyorum. Burada şimdi mail adresimiz vesaire soracak. Ben böyle uğraşmamak için şurada zaten Unity'de account'umu görebiliyorum. Bu buradan zaten giriş yaptığı zaman şöyle çıktım. Bunu bir kere daha yenilediğim zaman, hatta şöyle geri gelelim. <clears throat> Şurada sign in dediğim zaman şimdi hesabıma girmiş oldu. Open in Unity dediğim zaman açacak mı? Büyük ihtimalle açmayacak. O yüzden şöyle yapalım. Windows'dan Package Manager'ı açtık. Bunu da hatta şöyle Scene panelinin yanına koydum. Şuradan My Assets kısmını seçeceğiz. Burada bunun adı neyse onu oradan bulacağız. Şuydu sanırım. Bunu indiriyorsunuz ve import ediyorsunuz. Evet, tamamlandı. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada bunun sahneleri var. Demo sahneleri. Oradan da şu şekilde göreceğimiz gibi şöyle bir yakınlaşalım. Yani bu şekilde hazır şeyleri de var. Farklı renk çeşitleri de yapmış buraya. Purple var. Ben sanırım bu turuncu olanı kullanacağım. Şimdi daha önceki videoda bir sahne hazırlamıştık ama o sahneye sadece bir tane script eklemiştik. O yüzden o sahnenin kayıt olmasına vesaire gerek olmadığından dolayı ben şimdi yeni bir sahne açacağım. Hatta buraya da folder kısmına aslında büyük ihtimal ben bir sahnede bitiririm bu oyunu diye düşünüyorum. O yüzden şuraya bir sahne oluşturmak çok daha mantıklı olur. O yüzden yeni bir sahne diyorum. Boş bir sahne. Bunu da Ctrl S ile kayıt edeceğim ama nereye? Şu game'in altına. Ne olabilir bu? Ya da direkt game adında bir sahne oluşturdum buraya. <clears throat> Şimdi burada İlk işimiz hemen bir kamera oluşturmak. Şimdi burada landscape olarak kalmış bu. Ben ama bunu portrait olsun istiyorum. 1920-1080 olarak şimdilik bırakalım. Şimdi bunun da altına şu kamera içerisindeki skybox yerine solid color'dan şimdilik şöyle beyaz bir arka plan yapalım. Bunun içerisine de bir canvas oluşturacağız. Buradaki ayarları da şu şekilde değiştireceğim. Burayı kamera olacak. Şu kamerayı da buraya koyacağım. Bunu da scale with screen size yapacağız ve bu da ne olacak? 1080'e 1920 olacak. Sonrasında buraya bir image ekleyelim. Aslında image eklemeden önce bir tane <clears throat> main menu adında bir obje ekleriz buraya. Buradan da Shift Alt ile şöyle tam boyutlu olması için seçerim. Bunun içerisine de bir adet <clears throat> image ekleriz. Bu image'ımız şöyle birazcık büyük olsun. Şimdi bunun butonunu bulalım. Play butonu burada yok mu? Yani bu <clears throat> Purple'da var. O zaman mor olsun. Yani ben turuncu olsun istemiştim ama. Evet, butonumuzu buraya aldık. Tamamdır. Şimdi buna tıkladığımız zaman bize bir oyun modunu soracak. Ne bizim oyun modlarımız? Single player, multiplayer. Belki co-op da olabilir ama o şimdilik onu yapmayız. Bu yüzden yeni bir menü daha lazım bize. Game mode dediğimiz bir tane daha ekliyoruz. Buraya da yine aynı şekilde image ekleyeceğiz ama şunu kapatalım. Bu da mesela işte multiplayer olur. Bakalım bunun için kullanabileceğimiz bir arka plan var mı? <clears throat> Yani bu tarz şeyler tabii eksik. Şimdi burada hazır kendi isimlendirdiği var bu asset'te. O zaman bunu şöyle yaparız. Show in Explorer diyelim. Buton içerisinde bunları düzenleriz. Nereden düzenleriz?
Herhangi bir program açabilirsiniz. Photoshop vesaire. Bende böyle bir program var. Bunu şimdi herhangi bir tanesini şuraya atalım. Yine bu dışında bir tane işte çerçevesi var. İçerisinde de bir renk var. Bakalım şöyle gradient bir rengi var. Şu şekilde oluşturacağım. <clears throat> Bu içerisi gradient olacak. Dışarısı da şu pembe renkten olacak. Mor daha doğrusu. Çerçeve boyutunu küçülttük. İçerisinin rengini yapalım. Buradaki rengi seçtiğim zaman evet, hazırladık gibi duruyor. Şimdi <clears throat> şu köşelerinde bazı şeyler var ama çok da önemli değil o. Şimdilik böyle bir buton arka planı yapmış olduk. Bunu dışarı aktaralım. Genişlik vesaire bunlar kalsın. Dışa aktarılacak dizinimizi masaüstü on back yapalım adını. Aktardık. Şimdi bunun içerisine bir tane de tabi yazı yazacağız. O yazıyı da şuradan Dafont'tan ben bulacağım. Şöyle %100 free yaptım seçenekleri. Hangi kategorideyiz? Komik kategorisindeyiz. Şurada bir tane az önce görmüştüm. Yani şu da olabilir, şu da olabilir. Deneyelim yani, bunu deneye deneye göreceğiz. Şimdi şöyle bunu açmamıza çok da gerek yok. Şimdi öncelikle Unity'ye geldik. Game panelim klasörümüz burada. Bunun içerisine de bir klasör daha <clears throat> Images adında olabilir. Buna hemen masa üstünde az önce çıkarttığımız resmi alalım. Button back de şuydu. Bunu şimdi sprite olarak atmadı tabi buraya. O yüzden buradan sprite yazıyoruz buraya. Tekrar apply dedim. Bunun yanına bir de bir klasör daha font olacak. Bu şuradan bir önce bu boşaltalım, ayıklayalım şuraya. Tamam, şurada.
Evet, bunu buraya attık ama bunu bu şekilde kullanamıyoruz. Nasıl yapacaktık bakalım. Text Mesh Pro Font Asset Creator diyor. Bunu açtık. Bundan çıktım. Bunun içerisine şunu attık. <clears throat> Bunu şu anda niye oluşturamadım? İlk açtığım bir şey sormuştu. Onunla alakalı olabilir. Font Asset Creator. Tam şunu diyelim. Import diyelim. Tekrar bunu buraya koydum. Tamam, şimdi oluşturabiliyoruz. Generate dedik. Save dedim ve fonts kısmına, evet, buraya çıkarsın. Tam şimdi kullanılabilir halde. Şu fotoğraf, şurayı da game kısmına gelelim ya. <clears throat> Bunu da buraya attık. Şu seçeneği aktif hale getirdiğim zaman çözünürlüğüme uygun hale gelecek. Buna da bir tane de buton ekleyelim ki tıkladığımızda bir efekt yapıyormuş gibi olsun. Bu single player olsun. Bunun içerisinde tabii bir font olacak. Text olacak. Şuradan UI Text Mesh Pro diyeceğiz. Single layer diyoruz. Text'i değiştireceğiz. Fontu daha doğrusu bu şekilde. Tamam, şöyle bir iki boyutlu görünüme ben geçeyim ya. Tamam. <clears throat> Bunun içerisine koyduk bu şekilde. Auto size yapalım. Ve şunu disable etmemiz mi lazım? Evet, şöyle tek satır halinde olsun diye. Şöyle de ortalayalım bunları. Boyutumuz hala çok büyük. Maksimum mesela bunu 20 falan da yapmamız kurtarmadı. 15, 10, 15 yapalım şu şekilde. Bunu da hatta 13. <clears throat> Şu an iyi gibi. Daha şöyle aşağı çektim bunu. Tamamdır. Yani buradan Raycast Target'ı kapatabiliriz. Tamamdır. Şu an bir butonumuz hazır. Bir tane daha bundan kopyalayacağım. Şu şekilde bunu da aşağıya doğru.
Tabii bunların aslında boyutu şu şekilde falan. Bunu da multiplayer yapacağız. Multiplayer, bunlar ayrı yazılıyordu galiba ya. Emin olamadım şimdi. Bunlar birleşik yazılıyor ya. Single player, multiplayer. Bunlar ayrı mı yazılıyordu acaba ya? Bir bakalım. Multiplayer, çok oyunculu. Böyle mi yazılıyormuş bu? Evet, birleşik yazılıyor ya. Tek oyunculu. Tek oyunculu ayrı. Tamam. Bana da bu tuhaf geldi zaten. <clears throat> Tamamdır. Şimdi bu butonları hazırladık. Bu butonların tıkladığında ne işlevler olacak onlara bakacağız. Ama ondan öncesinde tabii bir tasarımını halletmemiz gerekecek. Multiplayer'e tıkladığım zaman bu game kısmından değil, asset kısmındaki az önce şu indirdiğimiz olana bakacağız. Pink Purple'dan. Burada arka plan olarak kullanabileceğimiz şu box var. Bunu kullanabiliriz aslında. <clears throat> Öyle yapalım o zaman ya. Tamam. Bunun içerisinde bir tane daha. Bunun adına ne diyelim? Multiplayer menu diye böyle büyük büyük yazdım. <clears throat> Bunun içerisine yine bir image background olarak şunu koyduk. Bunu böyle büyüttüm. Bu şekilde buna bir çarpı koyabiliriz. Yine buradan bir exit.
Şöyle şuraya koyduk. Bunlara tabii hep buton eklersek iyi olur. Fena olmaz. <clears throat> Bunu buraya koyduk. Tamam. Burada bize ne sorabilir? Şimdi otomatik olarak bir oyuncu kullanıcı oluşturacağız daha doğrusu. Ama bu kullanıcının Google ile mi kayıt olacak yoksa misafir girişli bir kullanıcı mı olacak? Şimdi buraya da iki farklı buton daha yapmamız gerekecek. Şu şekilde bunu mesela buraya kopyalayayım. Şunun içine attım. <clears throat> Misafir girişi ve Google girişi ile mesela kayıt olunabilsin uygulamamıza. Yani burada <clears throat> bunları mesela biz İngilizce yazdık. Ama ilk başta aslında Türkçe ile şimdi yapalım. Sonrasında zaten çoklu dil sistemi yapabiliriz. <clears throat> Buraya da yine misafir ve bir de Google için yapacağız. Google için şunu mu kullansak acaba? Evet, yani bunu da kullanabiliriz. Bunları aslında sonradan da düzenleyebiliriz zaten. Çok da önemli değil. Şimdilik bu şekilde dursun. Şöyle bir büyük ekranda bir başlatalım. <clears throat> Tamamdır. Yani kötü bir görüntüsü oldu bunun aslında ya. Bunun yerine yine şundan mı yapsak ya?
Google yazarız mesela, en basit. Tamamdır. Şimdi burası şu şekilde açıp kapattığım zaman, çok oyunculu dediğim zaman burayı her zaman açmayacak. Sadece ilk seferde açacak. Google'la kayıt olduğu zaman artık burayı açmasına gerek kalmayacak zaten. Burada bir menü daha yapmamız gerekecek. Bu menünün adı da <clears throat> Set Username menü olsun mesela. Şunu kapatalım. Bunun içerisinde bir tane şöyle buton olması yeterli. Bunu siliyoruz. Buraya UI kısmından input field oluşturmamız gerekiyor. Kullanıcı adı belirleyeceğiz burada. Bunun şöyle bir şeylerine bakalım. Buraya bir arka plan koyabiliriz. Image'dan şuradan. Bu da kötü bir görüntü oluşturuyor aslında. Ama birazcık şöyle düzenleyebiliriz. Bu şekilde yaptım. <clears throat> Bunun rengini birazcık şöyle aslında açabilir miyiz? Açamayız. Bunun içindeki yazının şöyle kullanıcı adı yazarız buraya. Fontumuz bu. Şu şekilde de ortalarız bunu. Buradaki yazı şu anda biraz büyük ve italik bu. Ben italik istemiyorum. <clears throat> Burada auto size yaparız.
12 güzel gibi. Yazdığımız yazı da beyaz olsun. Mesela yazalım. Bunun da hemen fontunu değiştireceğiz. Ortalayacağız. Tamamdır sonrası. Bunu sildik. Böyle bir input field olacak burada. Kullanıcı adı belirlemek için. Bunun altında kullanılabilir olup olmadığını anlamak için bir şey yapmamız gerekir. Bu ne olabilir? Şöyle küçük bir yazı yazabiliriz aslında buraya. Bu yazıları da sürekli bir yerlerden almaktansa şöyle şunun içinden mesela kopyalayalım. <clears throat> Is available kullanılabilir. Kullanıcı adını burada test edeceğimiz için. <clears throat> Bu yazı normalde aktif olmayacak. Tamamdır. Tamam, bu video uzamadan bir sonraki videoda devam edelim kaldığımız yerden.